Hepinize selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Dostlar, bugünkü videomuzda Fifine A8 oyuncu ve yayıncı mikrofonunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki bilgisayar setup'ımı yavaş yavaş beyaza çevirmeye başladım dostlar. Daha önceki videomda bilgisayar kasamı ve sıvı soğutucumu beyaza çevirmiştim. Onun da videosuna şuradan ulaşabilirsiniz. Ve tahmin edeceğiniz gibi bu mikrofonda beyaz dostlar. Az sonra kutusunu açacağız. Birlikte kendisini inceleyeceğiz. Işıklarına bakacağız ve daha sonra ses testiyle videomuzu ufaktan sonlandıracağız. Bu arada beyaz setup'a geçerken dostlar arka planı da ufaktan bir yenilemek istiyorum. Eğer tavsiyesi olan varsa onu da yorumlara yazabilir. Benim için de biraz fikir olmuş olur bu sayede. Şimdi kutu açılışına geçmeden önce hala kanala abone olmayan arkadaşlar var biliyorum. Bu videonun zaten %90'ını falan abone olmayan kişiler izliyor. Eğer videomu beğenirseniz abone olup bana destek olabilir ve ürün hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz dostlar. O zaman yavaştan kutu açılışına geçelim ve daha sonrasında ses testi yapalım. Bakalım mikrofon nasıl? Evet dostlar, masamıza geçtik. Öncelikle kutu tasarımından başlayalım dilerseniz. Kutumuz gördüğünüz gibi Fifine'ın klasik renklerinden oluşuyor. Burada AmpliGame logosunu görebiliyoruz. Bu Fifine'ın A8 modeli dostlar. Söylediğim gibi kutu üzerinde kısaca multicolor, gürültü engelleme ve kolay kurulumdan bahsetmişler dostlar. Yan tarafına geçtiğimizde burada yine diğer renk seçeneklerini görebiliyoruz. Burada mavi, pembe, siyah ve beyaz modeli görünüyor. Bizdeki beyaz modeli zaten. Üst kısmında ve diğer yanında da dostlar AmpliGame logoları bulunuyor. Arka kısmına geçtiğimizde burada teknik detaylardan bahsedilmiş. Dilerseniz burada videoyu durdurup kendiniz de diğer teknik detayları okuyabilirsiniz. Kutu tasarımımız bu şekildeydi. Yavaştan kutumuzu açalım. Kutuyu açar açmaz bizi bir adet kullanım kılavuzu karşılıyor dostlar. Mikrofonun tüm özelliklerini bu kitapçık sayesinde öğrenebilirsiniz. Eğer aklınıza bir şey takılırsa bu kitapçığa bakarsınız. Şimdilik kenara bırakıyorum. Şurada kalınca bir köpüğümüz bulunuyor ki kargoda falan zarar görmesin diye koyulmuş. Şöyle bunu da kenara bırakalım. Evet, mikrofonumuz karşımıza çıktı. Abi ben öncelikle bunu çıkarmak istiyorum çünkü gerçekten çok güzel görünüyor ya. Benim gerçekten hoşuma gitti dostlar. Sizin de hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Gayet şık ve sade görünüyor kendisi. Şimdilik mikrofonu kenara bırakacağım. Buradan dostlar metal bir adet shock mount çıkıyor. Bunu mikrofonun önüne takacağız. Dikkat ederseniz şurada çok az görünüyor ama Fifine'in gülen yüz logosunu da buraya eklemişler. Gayet şık bir detay olmuş. Aslında bunu da beyaz yapsalar güzel olabilirdi ama o zaman belki de mikrofon çok fazla beyaz olurdu, bilmiyorum. Siyah da gerçekten iyi görünüyor. Şöyle zaten tırnakları var burada dostlar. Tık diye oturuyor ve sağlam bir şekilde oturdu. Herhangi bir şekilde buradan bir daha kendi kendine çıkmayacaktır en azından. Evet, fena durmadı aslında. Beyaz olsaydı dediğim gibi belki fazla beyaz görünebilirdi mikrofon, bilemedim. Onu da şimdilik kenara bırakıyorum. Kutumuzdan bir adet de kablo çıkıyor dostlar. Bu kablonun bir tarafı Type-C girişli. Diğer tarafı da gördüğünüz gibi USB girişli. Kablonun uzunluğu hakkında kutu üzerine bir bilgi yazmamışlar ancak dostlar tahminimce 2 metreye yakın bir kablodur. Büyük ihtimal 1.8 metre. Ve son olarak kutumuzdan bir adet tripod bağlantısı çıkıyor dostlar. Bu bağlantı sayesinde herhangi bir tripod ayağına mikrofonumuzu bağlayabiliyorsunuz. Aslında ben de videonun devamında bunu kullanarak tripoda bağlayacağım mikrofonu. Evet, kutu içeriği bu kadardı. Dilerseniz şimdi mikrofonumuzu bilgisayara bağlayalım dostlar ve yavaştan ışıklarına bakalım. Daha sonra da ses testiyle videomuzu sonlandırırız. Dostlar ben zaten Fifine'in A6T modelini kullanıyordum. O yüzden A6T'nin kablosunu kullanacağım şu anda. Bu şekilde altındaki Type-C girişinden mikrofonumuzu bağlayabiliyoruz. Buradaki soketlerden daha sonra bahsedeceğim ancak önce bir elektrik vermek istiyorum mikrofona. Evet, elektriği verir vermez RGB bir aydınlatma bizi karşıladı. A6T'den buna geçmemdeki en büyük neden dostlar şurada gördüğünüz büyük RGB kısmı. Aslında arka planda gerçekten güzel görünüyor ben videoları çekerken. O yüzden böyle bir tercihte bulundum. Şimdi elektriği de verdiğimize göre diğer detaylardan ufak ufak bahsedelim. Dostlar, mikrofonumuzun alt kısmına geçtiğimizde burada bir adet de kulaklık girişi görüyorsunuz. Bu kulaklık girişi sayesinde eğer ses kaydı alacaksınız bu mikrofondan ve kendi sesinizi duymak istiyorsanız buraya bir adet kulaklık takabilir ve direkt mikrofon üzerinden kendi sesinizi duyabilirsiniz. Bunu nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım dostlar. Tam şurada gördüğünüz gibi bir adet çevirme butonu bulunuyor. Bununla da dostlar mikrofonumuzun ses seviyesini ayarlıyoruz. Yani dilerseniz çok fazla ses almasını istemediğinizde buradan mikrofonun ses seviyesini kısabilirsiniz. Onun dışında dostlar şurada bir tane dokunmatik buton bulunuyor. Bu buton sayesinde de gördüğünüz gibi ışık modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bu arada ışıkları gerçekten canlı görünüyor. Ben bu kadar canlı beklemiyordum. En azından izlediğim videolarda bu kadar canlı görünmüyordu dostlar. Şimdi videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama gayet canlı ışıkları var. Evet, mikrofonumuzun epeyce bir renk modu varmış. Son olarak dostlar mikrofonumuzu eğer mute modunu almak istiyorsanız üst kısmına dokunabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi dokunduğunuzda kırmızı bir ışık yanıyor. Tekrar dokunalım. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum ancak şuradaki ışığı kapatırsam belki daha rahat görebilirsiniz. Evet, şu anda daha rahat bir şekilde görünüyor sanırım. Şöyle tekrar tıklayayım. Kırmızı oldu. Yeşil oldu. Basılı tuttuğumuzda herhangi bir şey olmuyor. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim. Şu ring light'ı bir tekrar yakalım. Keşke mikrofonun mute modunu aldığımızda dostlar A6T'de olduğu gibi buradaki renkler de kırmızıya dönseydi. Gerçekten benim için önemli bir detay aslında o. Çünkü mikrofonu mute alıp almadığınızı görmek için her seferinde mikrofonun üstüne bakmanız gerekecek. Keşke buraya bastığımızda kendisi de kırmızıya veya tamamen ışıklarını kapatacak farklı bir moda geçseydi. Ama bu haliyle de fena değil aslında. Son olarak dostlar şuralarda gördüğünüz gibi dört tarafında lastikler var. Bu lastikler sayesinde dostlar şimdi mikrofon burada. Ben masaya çarptım ve gördüğünüz gibi sallanıyor. Masaya çarptığınızda o darbe sesini almaması için darbe emici özelliğe sahip dostlar bu lastikler. Darbenin direkt mikrofona gitmeden burada emilebilmesini sağlıyor. Bu sayede dostlar bayağı da şöyle göstereyim. Sağa sola esniyor mikrofon. Aslında bu iyi bir özellik. O olmasaydı gerçekten bilgisayar oynarken bile her klavyeye bastığınızda o masaya giden darbeyi mikrofon daha fazla alacaktı. Ses testine geçmeden önce dostlar masanın üzerinde ne kadar sağlam durduğunu da size göstermek istiyorum. Şöyle yani ola ki çarptığınız mikrofona hani kolay kolay devrilmiyor dostlar. Yani denge merkezi olarak mikrofon gerçekten iyi, yani kolay kolay mikrofonu deviremezsiniz diye düşünüyorum. Bu iyi bir özellik çünkü en ufak şeyde mikrofonun devrilmesini istemezsiniz. Özellikle şu kabloya falan takıldığınızda şöyle biraz çekiyorum.
Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kolay kolay devrilmiyor. Bunu da gösterdiğimize göre yavaştan bilgisayarımıza geçelim dostlar. Bakalım mikrofonumuzun ses kalitesi nasılmış? Onu da sizlerle birlikte deneyimleyelim.
Evet dostlar, bilgisayarımıza geçtik ve şu anda sesimi Fifine A8 oyuncu ve yayıncı mikrofonundan duyuyorsunuz. Hiçbir şekilde filtre eklemeden bilgisayara taktığınızda alacağınız ses şu anki duyduğunuz gibi dostlar. Herhangi bir şekilde mikrofona filtre falan eklemedim. Şu anda yani bilgisayara taktığınızda ilk duyacağınız ses bu şekilde olacaktır. Şimdi biraz susacağım dostlar ki arkadan dip ses yapıyorsa onu rahat bir şekilde duyabilin. Ortam seslerinde zaten bilgisayardan gelen fan seslerini falan dinlemeye çalışırsınız ve sustum. Evet, dip ses olayı da bu şekildeydi dostlar. Eğer dip ses aldıysa zaten bunu az önce duymuş olmanız gerekiyor pratikte. Ses seviyelerini de görebilmeniz için gördüğünüz gibi ekrana bir analyzer ekledim dostlar ki bu sayede dip ses yaparsa vesaire oradan da ses dalgalarını rahat bir şekilde görebilin. Şimdi dilerseniz OBS'ten ses filtresi ekleyeceğim dostlar. İki tane gürültü bastırma ve gürültü engellemeydi yanlış hatırlamıyorsam filtrelerin adı. Evet, gürültü filtresi ve gürültü bastırmaymış. Şimdi onları açacağım. Bir de bu şekilde test yapalım. Ama ondan önce bir patlama testi yapmak istiyorum dostlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani PŞT gibi seslerde patlıyorsa eğer onu da denemiş olduk. Şimdi filtreleri açıyorum. Evet, şu anda OBS üzerinden gürültü bastırma ve gürültü filtresini ekledim dostlar. OBS'ten filtreyi açtığınızda da sesi bu şekilde geliyor. Bana soracak olursanız sesi gerçekten fena değil. En azından dışarıdan çok fazla bir ses almıyor gibi. Tabi bunu ek programlarla veya filtrelerle daha iyi hale de getirebilirsiniz. Zaten hiçbir mikrofonu direkt alır almaz bilgisayara taktığınızda mükemmel bir ses alamıyorsunuz maalesef. En azından ortalama fiyat olan mikrofonlarda bu şekilde bu olay ama şu anlık gayet iyi gibi görünüyor. Siz de yorumlarda görüşlerinizi belli edebilirsiniz. Dostlar unutmadan bir de mikrofonumuza klavye testi yapalım. Bakalım klavyeye bastığımızda tuş seslerini ne kadar alacak? Çünkü eğer bir yayıncıysanız ya da oyuncuysanız karşı tarafa klavye seslerinin gitmemesi epeyce bir önemli olabiliyor bazen. Onun da testini yapacağım ancak şu anda dostlar bütün filtreleri kapattım. OBS'te herhangi bir şekilde filtre açık değil. Onları da şöyle göstereyim şuradan. Bu arada gösteremiyorum çünkü webcam'i tam ekran yapmıştım, aklıma şimdi geldi. Her neyse, şu anda filtreler kapalı dostlar. Şöyle klavyede size göstermek istiyorum tuşlara basarken. Şöyle basmaya başlayayım hatta. Evet, şu anda gördüğüm kadarıyla birçok sesi mikrofon aldı. Tabi mikrofona epeyce yakın tuttum klavyeyi, bir de masada tutmak istiyorum. Yani uzak kısımda nasıl alacak onu da test edelim. Tekrar basmaya başlıyorum.
Evet, filtreler kapalıyken dostlar mikrofonumuzun klavye sesini alma seviyesi bu şekildeydi. Şimdi de dostlar filtreleri açtım. Gürültü bastırma ve gürültü filtresini bu şekilde bakalım nasıl olacak ses seviyesi. Tekrar klavyeyi kaldırdım ve basmaya başlıyorum. Bu şekildeyken herhangi bir şekilde klavye seslerini almıyor gibi. Bir de masada deneyelim dostlar. Tekrar şöyle koydum. Evet, gördüğüm kadarıyla dostlar filtreler açıkken herhangi bir şekilde karşı tarafa klavye sesi gitmiyor. Şunu da kendi tecrübemden söyleyeyim dostlar, bana güvenebilirsiniz. Discord'dayken zaten buralardan filtre açmanıza imkan yok ama Discord'dayken herhangi bir şekilde karşı tarafa klavye sesi gitmiyor. Az önce biz birazcık Paladins oynadık. Herhangi bir şekilde bir karşı tarafa klavye sesi şikayeti almadım. Bunu da ekleyeyim dostlar. Klavye testi bu şekildeydi. Yani mikrofonun klavye sesi alma testi bu şekildeydi.
Evet, ses testimizi de yaptık dostlar ama videoyu bitirmeden önce size küçük bir şey de göstermek istiyorum. A8 mikrofonu A6 ile yan yana da görmenizi istedim dostlar. Şöyle yan yana getirdiğimde boyut farkını zaten bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkadan da şöyle göstereyim. A8 bariz bir şekilde daha uzun dostlar. Ancak kalınlığa gelecek olursak A6 ile A8 neredeyse aynı, yani hiçbir fark yok diyebilirim. A8'in biraz daha ince görünmesinin sebebi şuradaki ızgara yapısının biraz daha içeride olması dostlar. A6'da bu tamamen dışarıdaydı. Mikrofonlarımızın filtrelerine de bakacak olursak dostlar, A6T'de plastik çerçeveli bir filtre görürken A8'de tamamen metal yapıda bir filtre görüyoruz. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi ikisinde de darbe emici bulunuyor. Bu arada A8'e stand aparatını da taktım dostlar. Taktığınızda bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Altlarına gelecek olursak zaten farkları buradan da bariz bir şekilde görebilirsiniz. A6T'de buradan sesi açıp kapatıyorsunuz. A8'de dostlar jack girişi ve kulaklık girişi alt kısımda bulunuyor. Sesi de buradan açıp kapatıyorsunuz. Genel farkları bu şekildeydi açıkçası. Ben iki mikrofonu da gayet sevdim. Zaten A6T'yi yaklaşık 6-7 aydır kullanıyorum sanırım ve severek kullanıyordum. Sesinden de çok memnundum. Ancak beyaz bir setup'a geçtiğim için A8'i tercih ettim ve RGB'si daha güzel görünüyor açıkçası. Çünkü ben biraz RGB seven bir insanım. Evet, bu videomuz da bu kadar dostlar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer incelememi istediğiniz herhangi bir ürün varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ve beyaz setup'a geçtiğim için arka planı da değiştirmeyi düşündüğümü söylemiştim. Tavsiyeniz varsa onu da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.